Pandeminin yaralarını sarmak öyle iki bin yirmi ikinin yarısından sonra işlerin hareketli gitmesiyle te-, telafi edilecek bir süreç değil.
Edirne Esnaf ve Sanatkârlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, gelecek iki bin yirmi üç yılını değerlendirdi. Türkiye'de ve dünyada yaşanan kovid on dokuz pandemisinin etkilerinin kısa sürede kapanmayacağını dile getiren Cingöz, esnafın zararlarını sarabilmesi için iki bin yirmi dört yılını işaret etti.
Tekrar Cenab-ı Allah böyle bir afet yaşatmaz. Esnaf bu yaraları iki bin yirmi dörde kadar sarabilirse iyidir diyorum. Kolay değil. Ciddi bir darbe aldı insanlar. Özellikle esnaflar çok ciddi darbe aldı. Tasarruf bilinçli mi yapılacak, zorunluluktan mı yapılacak? Şimdi buna bakmak lazım. Zorunluluktan tasarruf yapıyorsa insanlar, bu demek ki gelecek daha sıkıntılı dönem olacak manası taşır. Çünkü ne sıkıntı mecburiyetten yapılıyorsa neden? Demek ki benim alım gücüm yok ki mecburen tasarruf yapıyorum. Ama piyasada bir bolluk olup da insanlar efendim işte ben bunu fuzuli harcamayayım diye tasarruf yapıyorsa elzem olan odur.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Tabii ki asgari ücret önemli bir argüman fiyatların artmasında ama bir de hükümetin izleyeceği para politikası burada çok önemli. Eğer ki hükümet kredi musluklarını açarsaydı ne olacak? Vatandaş aldığı parayı yastığın altına koyup üstüne yatacak hali yok. Bununla piyasada bir canlılık olacak. Ha bu canlılıkla beraber vatandaşın refahı mı sağlanacak yoksa daha da fazla bir sıkıntıya mı girecek? Çünkü sonuçta bir atasözü var. Borç yiyen kesesinden yer. Bu paraların geriye dönüşü olacak. Faiziyle beraber dönüşü olacak. Burada en önemli unsur bence bir defa hükümetin izleyeceği politikalarda enflasyonu çekebildiği kadar aşağı çekebilmek, en azından çok aşağıya çekemiyorsa stabil tutmak. Yani vatandaşın alım gücü verilen asgari ücrete, memura zamla beraber kendini muhafaza etmesi. Bugün asgari ücrete zam yaptın, iki ay sonra alım gücü sıfıra indikten sonra O gelen zamlar bir şey ifade etmez. Ne olur? Vatandaşın daha fazla zahmet çekmesine sebebiyet verir. İnşallah hükümet yeni bir izleyeceği politikayla, bilemiyorum şimdi sık para politikası uygular mı uygulamaz mı? Şu an benim görüşüm biraz sıkı para politikası uygulanıyor gibi bir izlenim var. Çünkü siz de bunu takip ediyorsunuzdur ki bankalar eskisi gibi çok kolay ve bol kredi vermiyor. Çünkü bankalar para vermeyince tüketici ne yapıyor? Harcama yapamıyor.